Aa, gelinin annesiyle babası geldi ya.
Ne?
Şaka şaka. Ama biraz daha kesmezsen vallahi gelecekler. Şükran'ın temel atma törenine çevirdin ya.
Hadi bakalım. Allah tamamını erdirsin.
Ya tebrik ederim de benim artık gitmem lazım.
Nereye ya? Daha yemek yiyeceğiz.
Ya mekan beni bastı. Ben parti var sanmıştım. Böyle nişan mişan pek bana göre değil. Hadi kaçtım ben, görüşürüz.
Dur. Ben bir çöpü dökeyim geleyim ya.
Sağlıkla inşallah.
Ay, bütün çocukların başına.